Değerli takipçilerim selam. Bugün konumuz Ramazan ayında beslenme nasıl olmalı? Öncelikle tüm öğünlerimizde dengeli bir menümüz olmalı. İftarda protein olarak balık, et, tavuk tüketiyorsanız baklagiller. Karbonhidrat kaynaklı olarak pirinç, tam buğday ekmek, tam buğday makarna tüketebilirsiniz. Yağ olarak da zeytinyağı ve avokado. Sahurda nasıl tercih etmelisiniz? Mutlaka protein ve lif ağırlıklı olmalı. Bunlarda yumurta, lor peyniri, yulaf, bunlarla bir tarif yapabilirsiniz. Tariflerde ilerleyen zamanlarda benden gelir zaten. Ve en önemlisi lif ve su. Bu ikisini mutlaka tüketin. Kesinlikle eksik etmeyin. Suyunuzu yeterli miktarda alın. Antrenmanlarda dehidrasyona sebep olmayın. İlerleyen videolarımızda, gelecek videolarımızda bunları daha detaylı ve daha kapsamlı mutlaka anlatacağım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.